Mikrofonu Durmuş Topçuoğlu hocamıza veriyoruz. Alkışlarımız arkadaşlar. Alkış! Evet arkadaşlar. Evet, <laughs> böyle kısa bir zamanda çok iyi bir gezi, keyifli bir gezi yaptıran değerli organizatörümüze, katlanımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii diğer katılımcı, diğer misafir arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Biz buraya 15 öğrenci, 3 tane öğretmenle proje kapsamında geldik. Tabii proje kapsamında aramızda görmek istediğimiz arkadaşlarımız da vardı. Bazı nedenlerle gelemediler. Onların da isimlerini burada zikretmek istiyorum. Ahmet Karataş, eski şefim. Mustafa Şahin Bey, müdür yardımcımız. Taş bu. Söyledim. Aa, Aa, Söyledim. Allah Allah. Söyledim. Söyledim. Ve bugüne kadar ben çok kültürel diziye katıldım. <laughs> bu kadar kısa sürede dolu dolu çok gezdiğim bir <laughs> tur ya da gezi olmadı. Gerçekten turu düzenleyen arkadaşlara bu kadar dolu yaptıklarından <laughs> dolayı hepimiz adına, hepiniz adına çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Evet. Değerli kardeşim deli bekliyorum de buraya. Hocam gel Allah başlayın, hocam. Hocam, hocam. hocam ne hocam be. Koş. Hadi ÇEK! ÇEK! Sıksak hocam. hocam! Ooo! <laughs> oh! Kaç Abi kameraman. <laughs> <laughs> ya ya. <gülüyor> ben, hocam, bana selam gönderiyor <laughs> ortalığı. Biz gözüme geliyor. Şıpşak da o. 3 saniye bir.

Herkese iyi akşamlar gençler. Sağ ben de hpsana ilk geldim. <laughs> Daha önce biraz dedim. Bu projenin bir anda sana doğal üyesi olarak kendimi içinde buldum. Burada e, geldikten sonra bu proje için Tek hocama yardımcı olmaya çalıştık. Bu projede tüm emeği geçen arkadaşlar teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu Almanya gezisi kapsamında bize yardımcı olan yani diğer İbrahim abi olsun, İsmail abi olsun ve bu geziyi planlayanlar, dolu dolu geçmesini sağlayanlar tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bravo, bravo.

Evet, bebe Ali hocam, Ali Evet. Alkışlarınızla değerli abimiz, isminize emin başdayım. Hasan Hüseyin. Hasan Hüseyin Bey kardeşimize mikrofonu takdim ediyorum. Uymuza. İsmail Bey, zotam. Keşke abi. Hocamız selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hepinize de hayırlı yolculuklar. Sağ olun. Bu turu düzenleyen kardeşlerimize, abilerimize canı gönüllere teşekkür ederim güzel memleketimin, cennet memleketimi güzel insanları. Sizler de buraya tekrar hoş geldiniz diyorum. Canı gönülde. Hayırlı yolculuklar. Geldiğiniz için de sizlere teşekkür ederim. Bu vesileyle sizin sayenizde biz de gezmiş olduk. Teşekkürler. Hayırlı yolculuklar arkadaşlar. Bravo, bravo, bravo. Evet, teşekkür evet. Teşekkür ederim. Yine bu proje bazında bu bağlamda Sayın Hocamızın da kısa ve öz duygu düşüncelerini arz ediyorum hocam. Ee, Konuyla ilgili, programla ilgili. bu. Ön konuştuklarında ayrıydı. Onlar ayrı, bunlar ayrı. Hayır, hayır görüntü alıyor çünkü. Değerli kardeşler, Mümin Uluç deyince Mülhaim'de bir markadır. Böyle bir ifade kullanır, bilinçli kullandım. Kütahya'mızın da e, elçiliğini yaptı. Ancak hem Kapadokya'nın hem Hasat'ın özellikle Türkiye'mizin Arıta yalnız elçisi değil, büyük elçisidir. Hem de kültür büyük elçisidir. Nerede bir hasta var? Nerede bir efendim ihtiyacı olan var? koşar, koşturur, yorulur. Artık e, belki gece geç saatlerde ikilerde, üçlerde ancak evine dönen bilen bir insan. Adeta ümit kapısıdır. Kapısına gelen hiç kimseyi geri çevirmez. O bakımdan ben Rabbim ona güç versin, kuvvet versin diye dua ediyorum. Daha nice nice başarıları imzasın inşallah. Onun sayesinde Güzel bir organizeyle en güzel bir gün geçirdiğimizi ifade edeyim. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar. Mümir seninle gurur duyuyor. Mümir Ulu seninle gurur duyuyor. Hakikaten ne güzelmiş böyle ya. Hocam bir daha soru verelim <laughs> mi? Çok teşekkür ederim. <laughs> Sağolun. Sağolun. Sağ de evet. Değerli öğrencilerimizin de

Hayırlı yolculuklar arkadaşlar. <laughs> evet arkadaşlar. Bakın bu mikrofon size çok <laughs> yakın. Çok çok yakın. Duygu düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Çünkü hocam çekiyor bunu bak. Gündeme alacak. Facebook'ta <laughs> yayınlayacak, <laughs> YouTube'a atacak, Gediz Kim? Belediyesi'nde, Gediz oku, evet. Okul'da yayınlanacak. Onun için Çok bir hatıra kalır arkadaşlar. Hiç çekinmeyin <gülüyor> bakın. Burada abimiz var, kardeşlerimiz. Ramazan ikiyiz beraber gelin. Hocam <laughs> <laughs> valla korkutlarız ya. Tarık, Tarık. Video daha, video daha. Hadi <laughs> sayın arkadaşlarım, öğretmenlerim, Eee Mümin amcam. <laughs> çok... Amcam ne İsmail amcamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bize çok çok yardımlar etti. Eee şoför beyimiz kaptan. bize çok çok şeyler tanıdı. Anlayış gösterdi. Teşekkür ediyoruz. Eee Tabii bu bizim için çok metin güzel bir an oldu. Metehan unutma, Metehan. Metehan unutma. <laughs> Metehan arkadaşımız İbrahim Keskin amcamız oğlu. İbrahim oldu. Keskin unutmuyoruz. O geldi çok iyi oldu. Daha ee, işte, başka de... edecek bir şey bulamıyorum. Çocuk bozduk işte. bir günde. Ee, bir de arkada... <gülüyor> <gülüyor> Ömer Güzel. Ömer <laughs> buraya gel lan. Arkadaşımız Ceyhan'ım. Ömer Güzel. Kendisi hocam. <laughs>